Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ediz'in yeni oyuncağı Fisher Price eğitici akıllı telefon. Hadi babacığım.
Takvimin dolmuş. Bugün çok meşgulsün.
Neler söylüyor babacığım bu?
Merhaba, ben köpekçik. Üzgünüm ama şu an konuşamıyorum. Lütfen mesaj bırakın ve ben sizi geri ararım.
Aa, ışığı da varmış.
Kapatmadan önce hoşça kal demeyi unutma.
Hoşça kal demeyi unutma, tamam mı?
Alo? Sen alo dersin, ben nasılsın derim. Sen iyiyim dersin, ben de iyiyim derim. Konuşmak ve dinlemek, gülmek ve kıkırdamak. Telefonda konuşmak böyledir. Ve de en sonunda. Hoşça kal.
Hoşça kal. Babacığım oyuncağı nereye götürdün?
1. Aradığına çok sevindim. Sana anlatacak bir sürü şeyim var.
Aa, sana anlatacakları varmış.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Hadi mesaj bırak babacığım. Ne söylemek istersin? Aa, bu senin söylediklerini tekrarlıyormuş.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Ediz'i çok seviyorum. Ediz'i çok seviyorum. Ediz'i çok seviyorum. Gördün mü? Alo, alo. Konuş babacığım. Alo, alo. Alo. Neredesin?
Alo, ben köpekçik. Acaba kim arıyordu?
Ben Ediz de. Ben Ediz de.
Hadi telefon edelim. Bir numara çevir ve arama tuşuna bas. <laughs>
Haydi. Alo.
Alo, ben köpekçik. Kimsiniz?
Ben Ediz. Sen kimsiniz? Ben Ediz. Ediz'i çok seviyorum. Ediz'i çok seviyorum.
Korkmuş.
Şu ne diyor?
Şaşkın.
Şaşkın Ediz.
Mutsuz.
Aa, mutsuzmuş. Ama biz mutluyuz.
Sevgi. Mesaj gelmiş benden sana. Neler oluyor diye hayatında. Ara beni lütfen, merhaba de. Konuşalım Kısa zamanda. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Kızgın. Heyecanlı.
Heyecanlı. Ediz de çok heyecanlı. Değil mi babacığım? Ne? Hop.
Alo, alo. Selam dostum. Araban çok güzel. Hadi konuşalım. Nelerden bahsetsek çok şey var. Hadi ara beni.
Hadi ara onu. Arayalım hadi. Gel.
Merhaba, ben köpekçik. Üzgünüm ama şu an konuşamıyorum. Lütfen mesaj bırakın ve ben sizi geri ararım.
Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Değil mi babacığım? Tamam. Görüşürüz.